Fatih'in Doğa'yı azarlaması üzerine aralarında büyük bir kavga çıkar. Bunun üzerine Doğa, Fatih'in evini terk edip annesi Kıvılcım'ın yanına gider. Ancak Kıvılcım tarafından da azar işitir. Doğa'nın yaptığı harcamalar Fatih'i fazlasıyla rahatsız etmiştir ve bu kez onun peşine düşmeyi bile düşünmez. Doğa hatasının farkına varıp Fatih'ten özür dilemek zorunda kalır. Ünal ailesinin evine dönmemek için Fatih'e yalvarıp yakarsa da Fatih onu umursamaz ve yaptıklarının bedelini ödemesi gerektiğini düşünür. Bu durum Doğa'nın eski travmalarını yeniden tetikler. Ancak mecbur kaldığı için Ünal ailesinin yanına geri dönmek zorunda kalır. Bu konuda yapabileceği hiçbir şeyin olmaması onu fazlasıyla üzer ve Fatih'le araları gerçekten kısa süreliğine de olsa bozulur. Ancak Fatih bu sefer Doğa'nın peşine düşmez. Nilay, Asude'nin tarafına geçerek artık onu annesi olarak görmeye başlar. Gerçek annesi Pembe'yi ise tamamen göz ardı eder ve ona karşı büyük bir kin besler. Çünkü Pembe onu herkesin içinde küçük düşürmüştür. Nursema ise bir annenin nasıl bu kadar kötü olabileceğini ve bu şekilde nasıl devam edebildiğini sorgular. Bu düşünce onu içten içe fazlasıyla üzer. Abdullah, Işıl için Ünal ailesini karşısına alır. Işıl ise bu oyunu ustalıkla oynamaktadır. Asıl amacı Abdullah değil, onun servetidir. Bu yasak aşkın farkına varan Metehan, kuzeni Fatih'i babası konusunda uyarır. Fatih, Işıl'a karşı gardını alır. Ancak bu önlem hiçbir işe yaramaz. Işıl artık Abdullah'ı tamamen etkisi altına almış ve onu bırakmaya niyetli değildir.